Kaan ne yapıyorsun anneciğim?
İnsan mı kızım?
Ne yapıyorsun?
Hadi.
Hayri? Soda mı içiyorsun?
Kamit. Kamit.
Soda senin için zararlı değil mi?
Kamit.
Kamil, evet, Rafadan Tayfa'nın Kamil'i anneciğim. Soda mı içiyorsun?
Deme.
He?
Nasıl okuyor
He.
Hani benim zihin kütüphanem?
mu?
Evet anneciğim, kitaplar ve okuyalım mı?
Ah Mert, ah!
Kaan. Ne yapıyorsun anneciğim?
Alo.
Alo, telefon çalıyor.
Dese.
Alo.
Annesini.
Buyurun soda.
Kamil, siparişini
Alo Kaan.
şimdi bana G bir tane
Nasılsın anneciğim?
Ben
ülke, bir tane
İyi misin?
Derse.
bir tane de hayvan lazım.
Kamit.
Onları bir çırpıda getiriver, tamam mı?
Kamil.
Oturuyor.
Bu dediklerini nereden bulacağım?
Oturuyor. Buyurun sodanız.
Sen bakarındaki her ürünün yerini bulamaz mısın? Tabii ki bulurum.
Soda.
Hem de gözüm.
Bu sodayı ben içeyim şimdi.
Hadi.
Hı hı.
Zihnindekine hayli hayli.
Mert.
Hadi bekle fazla.
Mert. Kamil.